Şimdi gel bakalım.
Söyle kardeş.
Başladı mı canlı yayın? Sen onu söyle. Evet, canlı yayınımız başladı. Şu an <laughs> itibaren Türkiye'de
Ne, nerede canlı yayında izleyeceğim?
YouTube kanalında canlı yayındayız.
Öyle mi? Öyle mi?
Tamam mı? Şimdi Ali kardeşim finansal özgürlüğünü ilan etmiş ama nasıl?
Orada tam ilan edemedik de.
Dur bakalım, hele daha vakit var diyor.
<laughs>
Sizlere her zaman anlattığım gibi eğer ki konfor alanınızı terk ederseniz bir şeylerin sahibi olabilirsiniz. Yoksa konfor alanını terk etmediğiniz sürece yaptığınız iş size yetmiyorsa mutlaka bu anlamda bir şeyler yapmanız gerekir. Ali benim memleketten yeni tanıştım ama benim memleketim aynı memleketten, Kapadokya'dan. Ali ne zaman geldin? Burada neler yaptın? Şu an bir Demir çevreyi bir çek. Bir taraftan da Ali konuşmaya başlasın, anlatmaya başlasın.
Ya 2002 yılında geldim ben Japonya'ya. Yaklaşık 23 sene oldu.
23 sene önce, biraz yaklaş Demir, ses muhabbeti. Yan tarafta şey görüyor musun?
Niye?
Herkes kaç kişi var yayında?
Bayağı var.
Ha, şu an tamam yayındayız. Evet.
23 sene oldu. Tam işte 23. senemiz. Ben üzüm yetiştiriyorum. Japonya'ya geldim. Japoncam olmadığı için ne yaparız diye düşündük. Memlekette üzüm işiyle biraz bilgimiz vardı. Geldik burada üzüme başladık. Üzüm yetiştiriyoruz.
Yani 2001 yılında geldin, Japoncan olmayınca da ne yaparız?
Evet. Japoncam
Fabrikada sağda solda çalışmak yerine bildiğin iş, memlekette peki tarımdan anlıyor muydun?
evet. Çalışamayız biz. Bize gelmez. Yani bilmiyoruz. Japoncamız dilimiz yok. Ya yani Sulu Saraylıyız.
Üzüm
Bağımız, bahçemiz vardı yani sürekli. Orada büyüdük. Hani tarım yapmayı düşünmesek de memlekette geldik buraya. Dedik ki ne yapabiliriz? Düşündük, taşındık. Teşvikler de vardı. Üzüm dedik. Üzüm de yani bizim memleket gibi olmuyor. Şöyle gösterirseniz eğer hani
gösterdi biraz önce, evet. Burada üzüm biraz daha farklı bak. Onu da anlat Ali.
ya şimdi burası sera. Şimdi ikinci ayın dördünde kapatacağım. Şu an açık şeyler. Şu an havalandırmalara açık. İkinci ayın dördünde kapatacağım. Üçüncü ayın beşi gibi falan göz gelmeye başlar, filizlenmeye başlar. Buranın yedinci ayın birinde hasatına başlarım. Burada Japonya özel üzüm yetiştiriyoruz. Salkım usulü, büyük salkımlar olur. Eğer bir yerlerde illaki insanlar görmüşler o büyük salkımlar, iri taneli erik gibi falan olur. Onu burada yetiştiriyoruz biz.
Özel bir üzüm çeşidi.
Özel bir üzüm, çok özel, Japonya özel bir üzüm.
Peki bir salkım üzüm ne kadar satıyorsun Ali veya kilosu nedir? Nasıl, o fiyatlar nasıl?
Şu anda yeşil üzüm var mesela. Üçte biri yeşil üzüm. Bunu sonradan şey yaptık. Japonya özel bir üzüm. Sera olduğu zaman şu anda ortalama 3000 yen salkımı.
3000 yen dediğin arkadaşlar ne yapar? 20 dolar.
20 dolar mı yapıyor?
3, 2, 6, 9 yani
10 dolar 1500 yen. Evet. 20 dolar arkadaşlar. Salkımını Ali yetiştirdiği üzümün salkımını 20 dolardan satıyor.
20 dolardan biraz daha fazla yapması lazım. Şu anki hesaba göre 1000 lira geçiyor. Mu?
Salkımı.
Yok. 3, 2, 3, 6.
20 doların 750-800 civarında.
Ha ha 7. Ha ha ha. Doğru doğru. 758 pardon. Doğru.
Bizim parayla 750-800 lira bir salkım üzüm Japonya'da.
Doğru doğru. Bu beyaz üzümü siyah var. 3'te ikisi de siyah üzüm. O da aşağı yukarı salkımı ortalama 1500 yene falan gelir. 1500-2000 yen falan. Ya 1500 yen olduğu zaman da ne ediyor? 300 küsür mü ediyor? 350 falan mı ediyor salkımı?
Evet, evet.
O şekilde olmuş oluyor.
Peki Ali, toprağı kiraladın mı? Çünkü Japonya'da toprak pahalı. Yoksa toprağı satın mı aldınız?
Ya burasını komple bizim satın aldık. Altı da bizim, üstü de bizim.
Kaç metrekare bir alan?
Burası 1500 metrekare bir sera.
1500 metre.
Bütün full otomatik.
Neredeyiz? Bir de onu söyleyelim. Okayama.
Okayama şehrindeyiz.
Okayama şehri bırak köy mü?
Okayama şehrindeyiz.
Köy.
Burası Okayama şehrinin şehir merkezinin kuzeyinde. Okayama şehrine 80 kilometre falan uzaklıkta bir yer. 1,5 saat falan sürer Okayama'nın merkezi.
Evet.
Burası daha kuzey. Soğuk bir yer. Okayama biraz daha ılık bir yerdir. Burası soğuk olduğu için üzümde daha lezzetli üzüm yetişir. Daha güzel üzüm yetişir. Burayı tercih ettik. Biraz soğuk ama yazları falan biraz daha iyi.
Evet.
Şey kolay. Bir de üzüme elverişli iklimi var. O yüzden burayı. Bir de suyu var. Sürekli 7/24 bura sulaması falan. Her şey otomatik.
Evet. Evet.
Komple.
Burada evlendin değil mi?
Evlendim. Eşim Japon. İki tane çocuğum var.
Eşin Japon, iki çocuk var.
Evet.
Ali peki Japonya'da yani memlekete de dönmeyi düşünmüyorsun artık. Çocuklar burada büyüdüler, burada okula gidiyorlar falan.
Ya şöyle söyleyeyim, işimizi kurduk hani artık bundan sonra zor hani memlekete gidiyoruz, geziyoruz, bir ay falan geziyoruz, bize yetiyor, yeterli geliyor. Biz hani buranın sistemine alıştık. İşimiz burada, yaptığımız işi seviyoruz. 22 senedir master yapıyoruz, üzüm üzerine master yapıyoruz. Türkiye'den de soran insanlar var, nasıl yapıyorsun, taktiklerini, tekniklerini falan ama şöyle söyleyeyim hani her yeniliğe açık bir ülke burası. Her sene daha nasıl güzel bir, daha nasıl modernleştirebiliriz, daha nasıl güzel verim alabiliriz üzerine çalışıyoruz. Mesela biz Sulusaray'a gidiyorsun, insanlar her şeyi biliyor. Ne anlatayım ben orada?
Tabii oraya ne anlatacaksın değil mi?
Şimdi ne anlatayım ben yani? Dediğim zaman orada öyle, burada böyle diyoruz biz de yani. O da diyor ki ya ben o kadar yaptığım zaman para etmiyordu. O zaman sen de modern yap diyorum. Yani bak biz modernleştirdik.
Evet.
Daha üstüne koyarak gidiyoruz biz. Daha nasıl üstüne koyarız onu düşünüyoruz. Bizim kooperatifimiz var. Şu an kooperatifte de yönetim üyesindeyim ben. Yönetimdeyim. Bizden de bilgi alırlar. Gideriz konferanslara falan katılırız. Burada her hafta dersler vardır. İşte senede 3 defa falan benim serada olur dersler. Sen ders anlatıyorsun, sen anlatıyorsun, öteki anlatıyor. Bir ortak noktada daha nasıl geliştirebiliriz? Bunun derdindeyiz.
Evet. Evet.
Böyle budur yani bize. Ya hem iş hem eğlence yani bizimki.
Peki.
Ali peki hani biraz sana da bahsettim ya, ben 2000'li yıllarda aynı senin gibi bir kaderi aslında paylaştım.
Evet.
2000'li yıllarda evlenmiştim falan da ben hani sonra boşandım falan filan, geldim tekrar Türkiye'ye döndüm.
Evet.
O yıllarda ulan derdim hep kendi kendime, Japonya'da ölsem ne olacak? Burada biliyorsun Japonlar ölüleri yakarlar falan.
Evet.
Düşünmüyor musun arada hani böyle lan ne olur ne biter? 2 gün sonra yengeme falan vasiyet ettin mi?
Yok ya.
Beni gönderin mi diyorsun? Yoksa burada seni de yakıp da bir yere falan mı?
Yakma olayına karşıyım. Niye karşıyım abi? Geçen sene kaynanam vefat etti. Onu yaktılar. Abi bir getirdiler önümüze. Ben şok. Hani ne oluyor dedim ya. Hani yaktım kül falan geleceksin. İskelede öylece geldi. Şöyle ben hani öyle derler insan kilitlendim kaldım yani. O şekilde diyeyim. Böyle duman üstünde geldi. Ya vallahi duman üstündeydi böyle.
Nasıl dumanı mı tütürken geldi Ali?
Şey tütüyordu daha hala. Kemikler sıcacık böyle yanına yaklaşık. Getirdiler önümüze. O kül olmuş zaten. Yani kemikler kül. Ben dedim aman yakmayın beni. Yani memlekete bir atın dedim.
Onu da görünce beni yakmayın beni gönderin dedin he?
O orada beni bir gömün dedim orada. Bir şey olursa dedim. Hani
En azından toprak da var Ali. Senin şuralarda bir yerlerde bir yerini yapman lazım.
ya o da olur ya. Olursa toprak var. Burada değil sadece başka yerlerde de bu benim orman falan da var. Orman yeri falan da aldım. Oraya da gömebilirler mesela. Ama işte olur yani memlekete gittiğin zaman burasında gayrimüslim bir ülke. Gittiğin zaman gelir ya olur ya biri üç kulü bir elham falan Fatiha okur. En azından memleket olsa daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Ha. <laughs>
<laughs> O şekilde yani.
Tövbe tövbe. Peki Türkler çok mu Ali? Ne kadar ne yapıyorlar burada?
Türk hiç yok. Benim burada Türk yok.
Burada Türk yok.
Heh.
Okayama'da yok.
Abi Türk oldu mu kaçacaksın. Şimdi <laughs> yani olabildiğince ben geriden geriye selam aleyküm selam.
Türk'ün olduğu yerden uzaklaş diyorsun.
Yeter yani bana başka da. Ya merhaba merhaba.
Peki Türk'ün olduğu yerde sıkıntı mı oluyor? Bela mı yapıyorlar? Şey mi yapıyorlar?
Ya
Daha çok ne yapıyorlar? Kaçak işlerdeler de mi?
ya yoruyorlar insanları ya. Hani Türk olduğu zaman yoruyor seni ya. Yani yoruluyorsun ya. O da o seni yorar, sen onu yorar. Japonlar iyi ya. Anlaşıp gidiyorsun.
Japon hayatına adapte olamıyorlar, değil mi?
Çok iyi ya. Yani olamıyorlar.
Çok saygı, kültür, bilmem ne çok üst düzey burada.
Sıkıntılı ya. Hani buranın bir yaşantısı var, bir akışı var. Onu Türklerle yapması çok zor ya. Az önce işte geldik, bir arabaya bindik, yemek yiyelim mi diyorsun? Yok ya yemeyelim. İndik, hani la yemek yiyecektik diyor. Hadi hadi çık işin içinden. Yani ismini söylemeyeyim. T ile başlayan bir arkadaş da hani la diyor yemek yiyelim. La oğlum burada köy yerine gidiyoruz dedim. Yemek yiyelim gidelim. Yok la orada yerik. La burada hadi ye, nerede yiyeceğim? Oğlum indik la yemek var demedin mi diyor.
Son geldiğimiz evde ne kalesiydi Demir?
Himeci.
Himeji Kalesi'ndeyiz.
Himeci Kalesi.
Ali dedi ki arkadaşlar bakın yemek yiyelim. Burada güzel yemek yapan yer var diye söyledi.
Dedim değil mi? Dedim değil mi? Heh.
Bizimkiler dur ya hele yemek yeriz falan dedi.
Heh.
Ali de iyi dedi, gidelim o zaman orada. Geldik buraya. Ali kendi mekana geldi. Hani yemek yiyecektik? Tabii burası biraz köy. Restoran yok. Şimdi
Yani olay 45 dakika sonra olay yani 45 dakika önce karnımız aç değildi diyor, 45 dakika sonra acıktık la yemek nerede diyor.
Vallahi da varım. Videoya da varım abi.
Hadi çık içinden. Ya abi yorar yani Türkler. Ya bazen
Bak Ali'cim, yayındakiler hep benim arkadaşlarım. Arkamızdan atıyorum.
<laughs> yok la arkandan atmıyor.
Videoya dahil olmak istemiyorum şu an.
Kardeşim benim.
Vay arkadaş ya.
Gidelim, gidelim ben sana şimdi.
Peki Japonya'da yaşamak mı daha şey senin için hala şöyle düşündüğünde?
Ya benim için ben ya birader ben Ali Soylu olarak Japonya tercih ederim.
Geçenlerde de Türkiye'ye izine gittin. Evet.
Hani hakikaten bazı belki arkadaşlar ben ya paradan ziyade ya yaşam var, bir standartın var.
Peki parasal olarak mı? Hani Türkiye'deki
Hani bir hani saygı var, sevgi var, bir hayat akışın var, bir hani planın var, programın var.
bir saygı var, bir sevgi var.
Ya biz burada bir şey yapacaksak mesela şimdi ikinci ayın 4'ünde bizim sera kooperatif toplantısı var. Bir yılın planını o gün yaparız orada. Otururuz. Tarih tarih şunu ne zaman yapacağız? Herkes akışını, işini, gücünü ona göre ayarlar.
Fiyat belirlenir.
Hani her şeyi orada ayarlarsın.
Fiyata göre herkes hareket eder.
Nasıl atıyorum, nasıl bir üzüm yetiştireceğim, nasıl bir büyüklükte, nasıl bir kalitede yetiştireceğim.
Fiyat kırma olmaz herhalde.
Her şey yani %100 kaliteli olması değil, kalitesiz üzüm de istiyoruz. Yani işte yani işte 10'da 1'de kalitesiz olacak. Onu da istiyoruz. Onu da yetiştirelim. Ya bütün plan, program, akış bellidir yani. Hani ekstra bir şey olmazsa, Allah göstermesin, herhangi bir şey olmadığı sürece ve akışa da devam edersin. Abi Türkiye'de sabah kalkıyorsun saat 9'da diyorum ki randevum var diyorum. Varıyorum adam yok daha ortada. Niye uyanamadım diyor. Kalkamadım diyor. İşte
Demir burayı göster. Demir gel böyle.
sabah arkadaşlar dediler ki oteldeyiz sabah. 8'de kalkalım dediler. 8.30'da deparada. 8'de yırtıyorum ortalığı, kimse yok. Odalarına vardım, deperek kaldırdım. Lan ne yoruyorsunuz diye. Değil mi arkadaşlar?
Ha arkadaşlar akşamdan plan <laughs> yaptı, kimsenin umrunda değil, değil mi?
Yani tüm yani.
Ama Japon'da böyle bir şey olmaz. Mümkün değil.
Şimdi şoförümüz de Japon kaynım olan olur.
Evet. Kazo
Gelene kadar
koçira ni onegaishimasu.
şimdi gelene kadar altı oğlan yapıyor genelde planı. Ben söylüyorum, o yapıyor. 6 defa plan değiştiriyor, kafayı yiyecek. Sürekli yolda plan değiştiriyoruz yani. Bu öyle bir şey olmadığı için yoruyor insanı.
Kazo Kazo'ya söyle bakalım, benim kötü Japoncamı şey yapmayalım. Bir söyleyeceği bir şeyler var mı Türklere?
なんか言いたいことある？
Türkleri seviyor mu? Ne düşünüyor?
今生中継で YouTube のもう自分のあれで結構見てる人がおるから、つって。なんか言うてること。
Torko jin dosuru.
トルコ人面白いです。
Türkler diyor eğlenceli insanlar diyor. Seviyorum diyor.
Ama sahtekar da diyor mu?
Değil mi o?
İnçki desu ka?
<laughs>
<laughs>
Yalancı mı dedi, sordu da Neco da yok diyor, öyle bir şey yok diyor. Onu demez canım, o kadar da değil gayet.
O kadar değil diyor yani.
O kadar da değil demez, içindendir sonra.
<laughs> Ha, senden başka Türk tanımıyor belki Ali.
Yok benden başka tanıyor zaten, benden yeter o.
Şimdi şunlara baksana, hepsi at hırsızı gibi abi. <laughs> Şunları bir göster değil mi?
<laughs> Doğru diyorum.
Şuna bak, hepsi at hırsızı gibi.
Artık.
<laughs> Şimdi şu Türklerin gerçek yüzünü bir görsün.
Arkadaşlar siz bu arkadaşlara bakmayın.
Şimdi yol 45 dakikada 6 defa plan değiştirdi.
Kazo-san
Oğlan da şok oldu yani. Şimdi 45 dakika içinde acıktım diyor yani.
ha.
Ne desin?
Kazo Torko itte koto aru?
ある一回、one time、
Ha, Türkiye'ye gittin mi diyorum.
Bir defa gittim diyor.
Bir kere gitmiş Türkiye'ye.
カッパドキア。
Kapadokya'na itte koto ne?
İlk kadar.
Hı?
Omoshiroi.
面白い、面白かった。 Good。
Kapadokya'yı çok sevmiş.
Good, good。
Bizim Kazu alkolü sever.
Kapadokya güzel diyor.
Buna içireceksin. Muhabbeti güzeldir. Ha, anlaması da uydurur yani. Bir şeyler ortama uyar. Ama içecek. Buna mazotu vermezsen bu çalışmaz. Mazot verecek.
<laughs> Sake mi rakı mı?
Durum bu.
Neyle gidiyor Ali?
Bu abi sake.
Sakeyle mi çalışıyor?
Sake gider.
More sake hoşi.
うん、酒欲しい。
カズは酒飲んだらもう盛り上がっていけるっていう燃料がね、燃料がいけるけど、燃料がないと働かんよと、この頭がもう回らんっていうことです。
シャイやから。
<laughs> Evet dostlar, sizin orada sabah biliyorum, sabah sabah daha kahvaltınızı yapmadınız, güne yeni başlıyorsunuz. Biz burada öğlen saatlerindeyiz.
Hala açız.
Hala açız diyor, bak adam yemek söylüyor, yemiyor şimdi hala açız diyor
Yok, az
Arkadaşlar,
Talip Başkan.
sonra odun ateşinde
Türk kültürünü tamamen unutmuş bir arkadaşla beraberiz şu an. Bizi misafir edip burada bir güveç yapmıyor bize.
neyi unutmuş?
Türk kültürünü unutmuş.
Türk kültürü, Türk.
<laughs>
Hakikaten.
Sonra oturuyor işte Türkler sorumlu.
Şurada şimdi pilav kaynıyor arkadaşlar içeride, dediklerine bakma.
Sen sorumlusun.
Şimdi etsiz pilav var içeride. Et yemek dediler. Onu kayna diyor, dediğine bakma.
İçeride kontrol ettik bu arada, bir şey yok.
Evet, evet.
İçeri buz gibi soğuk.
Tamam hadi yayına son verelim
Yemek yok, aş yok.
Hadi kapat da burada.
arkadaşlar. Daha sonra yine Ali ile geniş bir vakit bulabilirsek geniş bir röportaj da yaparız. Japonya ile ilgili şu an ben sizin sorularınızı göremiyorum. Sorularınızı da aldığım bir yayın yaparız. Genel anlamda muhabbet ederiz. Hepinizi seviyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
İş yaparken sıkıntı var mı? Baktın içeriye lan.
Hadi gidelim.